Bize kosinüs alfanın ve sinüs beta'nın değerleri verilmiş ve x artı y toplamı istenmiş. Şimdi arkadaşlar kosinüs alfa değerim bir bölü yedi ise ben burada sinüs teoremini uygulayabilmek için bir dik üçgen çiziyorum. Buraya da alfa diyorum. Burası bir, burası yediymiş. Buraya da k dersek ne diyoruz? K'nın karesi artı birin karesi eşittir kırk dokuz gelecek yedinin karesinden. K'nın karesi buradan kırk sekiz. K değerim de buradan ne geldi? dört kök üç geldi. Şimdi arkadaşlar dört kök üçü yazdığımızda buraya baktım. dört kök üç verilmiş. Sinüs alfayı da buradan rahatlıkla ne buluyorum? Karşı bölü hipotenüsten dört kök üç bölü yedi olarak bulduk. Şimdi arkadaşlar burada verilen A B C üçgeninde sinüs teoremini uygulayalım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada alfa ve sekizin gördüğü kenardan kaynaklı sekiz bölü sinüs alfa diyorum eşittir. Sinüs beta ve y oranlaması var. Buradaki ifadeden ilk olarak y'yi buluyorum. Daha sonra da kosinüs teoremi yaparak da x'i buluyorum. İki aşamadan oluşacak. Şimdi gençler buraya baktığımızda sekizi yazdık. Sinüs alfayı dört kök üç bölü yedi bulduk. Y'yi yazdık. Sinüs beta'yı da kök üç bölü iki olarak bulduk. Şimdi arkadaşlar birinciyi aynen yazdım. sekizi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirirsem yedi bölü dört kök üç geldi. Eşittir dedim. Y'yi aynen yazdım. İkinciyi ters çeviriyorum. iki bölü kök üç gelecek. Şimdi buradaki ifadede kök üçler birbirini götürdüm. dört ile de sekizi sadeleştirdim. iki geldi. iki y iki çarpı yedi eşitmiş. Y değerim buradan ne geldi? yedi geldi arkadaşlar. Y'yi yedi olarak bulduk. Şimdi kalem değiştirip devam edelim. Y'yi yedi bulduktan sonra dikkat edelim, burada bir kosinüs teoremi var. Kosinüs teoreminden de diğer x kenarını rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar baktığımızda ne gelecek? sekizin karesi diyorum. sekizin karesi eşittir x'in karesi artı yedinin karesi eksi iki çarpı x çarpı yedi çarpı diyorum kosinüs alfa. Şimdi arkadaşlar altmış dört eşittir x kare artı kırk dokuz geldi. Eksi iki çarpı x çarpı yedi. Kosinüs değerimiz de bir bölü yedi idi. Soruda vermişti bize. Burada yediler sadeleşti. Ne gelecek? X'in karesi Eksi iki x altmış dörtten de kırk dokuzdan da altmış dördü çıkartırsam eksi on beş geldi. Arkadaşlar burada iki bilinmeyenli bir denklem var. Bu iki bilinmeyenli denklemi çözecek olursak ne yapıyorum? Eksi beşe üç verdiğimde ne demiştik? Çarpımları burayı, toplamları da buradaki yeri verecekti. Ve baktığımızda eksi beşe üç verdiğimde çarpımları eksi on beş oldu. Toplamları da eksi ikiyi verdiği için diyorum ki buradaki ikinci dereceden denklemi x eksi beşe x artı üç olarak ayrıldığını söyleyebiliyoruz. Ve x değerim buradan beş ya da x değerim buradan eksi üç gelecek diyoruz. Arkadaşlar geometride bu şekilde şekil soruların üzerinde eksi olmaz demiştik. Bu yüzden x değerim beş geldi. Ve benden x ile y'nin toplamı istemiş. beş artı yediden de cevap on iki gelecek.